Bir
Evet.
Bugün sizlerle
Soru cevap videosu çekeceğiz. Ee, Begüm Ençetin birazdan gelecek olan arkadaşlarımızdan Öp, Öldür, Evren Evlen oynayın demiş. Üç tane isim vermiş onları söylemeyeyim. Çünkü arkadaşlarım benim.
kimi öldürürüm? Önce onu düşünelim.
Ben Nihat Doğan'ı öldürebilirim.
Ne alaka? Ne alaka? Nereden çıktı oğlum?
<laughs> Sevmiyorum. Ya Alişan'ı sevmem mesela. Alişan'ı da öldürebilirim.
Benim var mı ya?
Alişan'ı sevmem. Ve Tayyip, böyle Tayyip
Ya ben de sevmem de yani.
Aa, ö, ö.
dostu ünlüleri sevmiyorum ben. Hüküm
Ben Mustafa Ceceli'yi öldürürüm.
Mustafa Ceceli öldürür. Ee, Metin Akdülger'i öpebilirim.
Üf.
O kim lan?
Ben de Ozan Dolunay.
Allah belamı versin. <laughs> Evleneceğim insan Ozan Dolunay diyecek. 20 yıllık hayatına kaç flört sığdırdın koca yürekli saydam.
Bismillah video bitti. Kapa.
Şimdi bir şey diyeceğim. Kimse, kimse Ellere bak.
Kapa video bitti. Video bitti kapa.
Bunu kimsenin izlemeyeceğini varsayarak
Şey vardı ya.
Tamam.
gel sayalım.
Tamam.
Dur.
E,
Önce ben sayayım kanka benimki daha az çünkü.
Tamam. Mücü altı. İyi bir sayı. Ne dersin?
Allah'ım. Niye saymadım?
7 arkadaşlar.
İkiniz de aynı anda arkaya gidip aynı anda öne geliyorsunuz.
7.
Nasıl hatırladım ama?
Yedisin. Biz 9 12 idi. Çok kısa boylu bir çocuktu.
Gerçekten.
Ha. Sayıyorum artık.
Say.
9'da yok. Pas. 10. sınıf. Sertaç. Sertaç'ım ya. Çok özledim.
Sadece bir alkış buradan.
Sertaç.
Sıra İşte medeniyet.
Ha.
Sertaç da mangada gelsin diyorum. Olur mu?
Olur.
Ben
Ya sıkıntı manganın olmayacağı gerçeği.
görürsün.
Yok.
Ne olacak? Sertaç. Ee, Can Kurtaran Metin.
Hı.
Ee,
O kim lan?
Dur kanal dur karıştırma.
dur kanka. Hüseyin Ali.
Can bu arada yazdı.
<laughs> Can yazdı bu. 10 oldu şu an. Ee, kronolojiyi yanlış söyledim. En son Can olacaktı. Kıbrıs'ta bu kadar. İki tane oldu. Barış Başlığı. Nasıl unutur?
Ah be abi. Harbiden ya bak iki saattir ne düşünüyorum?
Ben de diyorum ne onu?
İki saattir köşede onu düşünüyorum.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi?
Bu arada Barış'ın kanalına da şurada.
Unuttum ben. Bu kadar arkadaşlar. Yani ben o kadar da sapık değilim. Ee, herhangi birini seçebilecek ol- olsanız akıl hocanız olarak kimi seçersiniz? Erdem Boyraz. Başka soru.
Ay ya. Ne alaka oğlum? Ya bu isimler aklıma nereden geliyor?
Bir cevap.
Akıl hocam olarak İbrahim Bayır'ı seçebilirim. Evet. Kesinlikle İbrahim Bayır'ı seç.
Ee, Emre Savaş'ı seçerdim. Emre'nin konuşmaları...
Sıçtın.
<laughs> Emre'nin konuşmaları ya, ya.
Sıçtın o zaman.
Emre'nin konuşmaları bana mantıklı geliyor. Bazıları ama.
Emre Alttire Savaş 29 Kastamonu'nun neyi meşhur gelmiş? Fatma'ya özel bir soru olduğunu düşünüyorum.
Toprak evleri.
Fatih, Fatih Kastamonlu. Ee, ayısı meşhur.
Evet. YouTuber olmaya nasıl karar verdiniz? Açıkçası biz e, üniversite sınavına hazırlanırken diyorduk ki ben Suyla İzmir İzmir'i kazanıp e, aynı oda, evde yaşayıp
Tabii tabii Ege Üniversitesi bu arada bilirsiniz.
evet e, da Ben Sude diye bir YouTube kanalı.
Orada.
Çünkü hem Ben Su var hem de Sude var içinde.
Bir insan hedef
E, YouTube kanalı açalım demiş.
bir insan hedeflerinin hepsini gerçekleştirebilir mi ya?
Ya bir şey diyeceğim.
Lan bari YouTube kanalı açaydık beraber.
Sen orada ne konuşuyorsun? Zekalı.
Ölümsüz olsaydım banka soymaya çalışırdım.
Bunu ölümsüz olmadan da yapabilirsin.
Bir şey diyeceğim.
Ölme şansın yok.
Aa hapse gireceksin gerizekalı.
Hapse de girmezsin. Ölme Mermiden korkmayacaksın sonuçta herkese ateş edebilirsin.
Neden girmesin? Emirhan bir dakika bu konuyu
Kaçar.
Oğlum bu ne?
tartışmamız lazım. Bir dakika.
Kaçarsın.
Boş geldi ya bana.
Kaçamazsın. Ay kaçarsın.
Kaçarsın. Kaçarsın.
Doğru diyor. Ay, oğlum nasıl kaçacaksın?
İstediğin kadar kaç tutarlar kollarına. Seni vurmazlar ama tutarlar.
Tutarlar.
Ateş edeceksin. Silahla gireceksin içeri.
Bir şey söyleyeceğim. En son ne zaman GTA oynadın?
Dır.
Abi ölemezsin. Zaten hapse gireceksin banka soysan da.
Girmeyeceksin. Kaçarsın.
Nereye kadar kaçacaksın?
Kanka neyine üsteliyorsun? Bırak girsin ne hali varsa görsün ya.
Harbiden hani Mervan nokta teşekkür ederim.
Eyeliner ne kadar güzel çekmişsin.
<laughs> Her yere ücretsiz uçabilseydin ilk nereye giderdin? Bitlis.
Helal olsun.
Yok ben Diyarbakır.
Urfa'ya.
Diyarbakır.
Devam et.
Da o kadar çapsızlar ki Türkiye'deler hala.
Daha önce
Instagram'da kesin takip et dediğim biri var mı? Batuhan Kılıç diyorum ben.
ya ne alaka ya? Ya ne alaka kanka ya?
En çok sevdiğiniz özlü söz nedir?
At yalanı. Sikeyim ya.
Ben söylemek istiyorum.
Göte giren şemsiye açılmaz benimki.
Abi. Otobiyografinizi yazsanız adı ne olurdu? Sefiller.
Ki Seninki şey olurdu.
Biyografi, bu
Tutunamayanlar.
mücadele.
Bu kadar.
Teşekkürler. Evet.
Ee, bir parti verecek olsanız bu ne için ve nasıl olurdu? Ben teknede Haliç'te verirdim. Ve 80 liralık e, tekne masrafından kişi başı herkesten 200 lira alırdım. Bu kadar söyleyeceklerim.
<laughs> Güzel soruymuş.
Umarım götünüze girmiştir.
Daha çok bizim girdi ama neyse. Daha önce gördüğünüz bir şeyin resmini yapacak olsanız bu ne olurdu?
Evet. Bunu geçiyorum.
Niye?
Emirhan, bir gün Omegle'ye girdik abi.
Neyi değiştirirdin Sude?
Bugün e, bugün ben suyla küstüğüm için e, bu- bugün kavga ettik.
Evet. Bugün ben de onu değiştirdim. Alın, alırım.
Yani çok da bu arada halletmedik bir şeyleri.
Ya Sude. Küpesine tuzu sürsünün. Bu arada tuzun suyun linkini de aşağıda bulabilirsiniz.
Kerem Eczanesi'nde bir tane stajyer çocuk var. Allah aşkına adını
Neden ya? Neden uçamıyorum ben? Kanadım yok çünkü. <laughs> Çözdüm lan.
e, yediğin en tuhaf şey neydi? Kobe bifteği.
Geç. Memleketimde görülmesi gereken önemli yer neresi? Ve de Arkadaşlar e, videomuz bitti.
Bitlis'te beş
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kes, kes burayı.
Geçtik zaten.
Buraya kadar izleyen bence varsa aşağı kurbağa emojisi bıraksın.
Bunu koy.
Ama sen bilirsin. Üç nokta.
Ay geçme. Arkadaşlar kafama çok yazık. Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin.